Evet. Geriye kaldı eleme listesinde Onur ve Alphan. Onur, tedirgin misin?
Evet, biraz tedirginim. Belli etmek istemiyorum ama biraz tedirginlik var üzerimde. Çok merak ediyorum sonucu. Her iki şekilde de üzüleceğim. Ama yine de kalmak istiyorum. Elimden geleceğini yapacağım ama zaten bundan sonra halk sözünü, son sözü söyledi. Umarım burada kalırım.
Alphan?
Benim de gerginliğim ve heyecanım daha çok arttı şu anda. Umarım hakkımızda hayırlısı olur.
Seyirciden en az oyu alıp Big Brother Türkiye evinden ayrılacak olan ismi açıklayacağım. Onur mu, Alphan mı? Bu gece hayallerine ve Big Brother Türkiye evine veda edecek olan isim. Bu gece Big Brother Türkiye evine veda edecek olan isim Alphan sensin.
Kendinize çok iyi bakın.
Alphan,
Koçum.
Çok.
seyirciden en az oy alarak bu eve veda eden ilk isim sen oldun.
Öpecek misin?
Evi terk etmek için üç dakikan var.
Kendine çok iyi bak.
Yolun bahtın açık olsun.
Senin de abicim çok teşekkür ederim.
Aslan parçası.
Çok iyi bak kendine.
Anne baba ne güzel adı evlat yetiştirmiş. Helal olsun sana.
Çok teşekkür ederim.
Böyle devam, çizgini hiç bozma. Tamam mı koçum?
Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Allah'a emanet, çok teşekkürler.
Hmm. Değişme tamam mı? Asla değişme. Hep böyle kal, olur mu?
Biz barışı, biz, biz bu mesajımızı tüm mesajımızı, mesajımızı tüm dünyaya verdik. Tamam mı kardeşim?
Alphan,
Seni çok seviyorum. Seni seviyorum değil mi?
evi terk etmek için otuz saniyen kaldı.
Arkadaşlar o zaman bir şeyler söylemek istiyorum. Yani yapacak bir şey yok, gidiyorum. Şunu bilin ki yani hepinizi tanıdığım için çok şanslı hissediyorum. Seviyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Yolunuz açık olsun. Hepinizi seviyorum. Çok teşekkür ederim. Her, her şey için, bütün her şey için hepinize teker teker çok teşekkür ederim.
Tamam. İyi tamam hadi. Kendine iyi bak. Aslan gibi çocuksun, duydun mu beni? Koçum.
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Özür dilerim her şey için.
Merhaba Alphan.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
İlk dörtlü.
Benim de çok başarılı bulduğum bir kız var. Sence kim?
Edilmez.
İdil Naz. Daha esnek olmamız gerekiyor. <laughs> Grubumuzun adı Ay. Budur.
İnşallah üçümüz de finale kadar gideriz. Amin.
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 Big Brother Türkiye evinden ilk ayrılan isim Alphan oldu. Şimdi yanıma gelecek. Ne hissediyorsun şu anda? Tam da şu anda.
Çok karmaşık duygular hissediyorum. Bir kere çok üzgünüm. Hani sonuna kadar gitmek istiyordum. Ama bir yandan ailem burada, arkadaşlarım burada.
Hı hı.
Onları gördüğüm için de çok mutluyum. Çok özledim.
Ama aslında çok kalmak istiyordun sen evde.
Hı. Evet, kesinlikle çok kalmak istiyordum. Yani biliyorum ki arkadaşlarım da ailem de benim buradan en istediğim şekilde çıkmamı istiyorlar. Dolayısıyla ben yani burada gerçekten sonuna kadar kalmak istiyordum. Çok erken bir veda oldu. Çok istemediğim bir veda oldu. Ama hayırlısı böyleymiş demek ki. Bundan sonra da hayatıma kaldığım yerden devam edeceğim.